Merhaba arkadaşlar. Bugünkü okuduğum kitabın adı Kedimiz Kaşmir. Size bu kitaptan bir kıta okuyacağım. İrem mutfaktan gelen tıkırtılarla uyandı. Gerinerek üzerindeki battaniyeyi itti. Ne zaman uyumuştu? Nasıl yatağına yatmıştı? Bu soruların cevabını bilmiyordu. Pencereye yaklaşarak tülü aralayıp dışarı baktı. Masanın üzerine günlüğü duruyordu. Yazısının sonuna küçük bir şiir yazmıştı. Güneş doğuyor, ışıl ışıl, sanki karanlığı kovuyor. Kızıl kızıl, güzel bir gün beni bekliyor. İçim kıpır kıpır. Bu kitabı okurken heyecanlıydım. Kitaptaki maceraları beğendim. Size tavsiye ederim. Görüşürüz.